Adana'dan bir haber var. Konya'ya eroin sevkiyatı yapan suç örgütüyle ilgili Konya Narkotik Polisi'nin yaptığı bir çalışma. Polis olan uyuşturucu kuryesinin ele geçirilen telefonunda yapılan incelemede aralarında polis memurlarında bulunduğu yirmi kişilik uyuşturucu sevkiyat çetesi çıktı. Çetenin başındaki ismin kimliği ise şoke etti. Telefon hattında muhabir arkadaşımız Ahmet Çelik var. Ahmet, günaydın, hoş geldin yayına. Çetenin başındaki isim kim? Onu sorarak başlayayım.
Evet, yapılan operasyon çok önemli bir operasyondu. Konya, Adana'dan Konya'ya uyuşturucu sevkiyatı ihbarı aldı. Konya Narkotik Suçlarla Mücadele Polisi. Şehir girişinde yapılan uygulamada bir araç durduruldu. İhbar alınan ihbar üzerine takip edilen bir araçtı. Araçta F K isimli bir polis memuru ve eşi bulunuyordu. Araç içinde yapılan aramada araçta gizlenen, saklanan yirmi beş kilogram eroin maddesi ele geçirildi. Yapılan operasyonun ardından F K'nın telefonu, polis F K'nın telefonu da incelemeye alındı. İnceleme WhatsApp e, mesajlaşma uygulaması takip edildi ve o uygulamada F K ve içlerinde bazı polislerin de bulunduğu yirmi kişilik bir uyuşturucu madde sevkiyat çetesinin e, başının o mesajlaşmada o çeteye talimat veren kişinin Adana Cumhuriyet Savcılığında terör suçlarında suçları soruşturma bürosunda görevli Cumhuriyet Savcısı Osman Yarbaş olduğu ortaya çıktı. E, dört ilde operasyon yapıldı. Yapılan operasyonda yirmi kişi de gözaltına alındı. Gözaltına alınanlardan on dört kişi tutuklandı. E, Cumhuriyet Savcısı Osman Yarbaş ile ilgili olarak da Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu e, savcıyı açığa aldı. Operasyon kapsamlı bir şekilde devam ediyor.